Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile'de e, WoW oynayacağız. E, biliyorsunuz e, P U B G ve Brawl Stars'ı uzun zamandır oynamıyorum. E, dün de bir tane Akinator videosu atmıştım. O videoya da beğenilerinizi göndermeyi unutmayın. E, bu tabi bu videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı. E, arkadaşlar e, şimdi siz bana P U B G'de böyle WoW kodu yazmıyorsunuz. Onları yazın. Ben de onları oynayayım ama siz yazmıyorsunuz. Ee, yazarsanız ben de o e, sizin şey yazdıklarınızı oynarım. Şimdi e, maça geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi siz atmadığınız için ben şey yapacağım. Kendim kafadan uyduracağım bir tane. Evet. Şimdi e, WoW'da ne oynasak? Arkadaşlar şu Pikachu'lu falan var. Ee, onu oynayalım. Parkurmuş. Parkur süten. Sütun. Set, sütun. Sütun. Parkur sütun. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Ben maçta tekrar kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Yapıyorum, saniye var. on saniye. Başladı. Sanırım bu iki kişilik yarış. Allah, düştüm. Arkaya bakacağım derken düştüm. Arkadaşlar ben de zaten şurada dört numarayım. Cesedim de gözüküyor. Yerde bakın. Allah. Yine düştüm. Allah'tan şey almıştık. Allah Allah. Birazcık şey oluyor. Hani bazı tuşlara ben basmadan basıyor. Onlar da şey oluyor. Böyle işte abudik gubidik şeyler yapıyor. Ben de zıplayamıyorum. Elmas severiz. <laughs> Ne oldu? <gasps> Allah, kaydım. Hayır. Arkadaşlar kar yağıyor. Lapa lapa.
Evet. Evet arkadaşlar. E, sizler de yine benim dediğim gibi şey yapın. E, böyle oyun kodunu atın. Oynayalım. Allah, yanlışlıkla zıplamak yerine yumruğa bastım. Bu çok kötü bir şey. Neyse. Arkamıza bakalım. Yok, var. Sanırım şu anda en öndeki benim ama iki numara geçti önüme. Çok zor ya. Çıkması bile çok zor. Bakın arkadaşlar bak. Zıplasam bile olmuyor. Ya. Hayır. Çok fazla gittim. Arkadaşlar yine Akinator'a istediğiniz karakteri, buna da istediğiniz WoW kodunu yazarak e, dediğinizi yap yapabilirim. Yani bir nebze bile olsun yapmaya çalışırım. Hayır. Arkadaşlar hani şu koşma tuşu var ya, takılı kaldı. Aslında ben duruyordum. Gitti ya. Buradan hemen şuraya atlamayı deneyeceğim. Hayır. Oluyor arkadaşlar. Ben oradan atlayacağım direkt. Birinciye boş verin. Birinciyi yapmaya gerek yok. Buradan böyle. Bak ittirdi beni ya. Arkadaşlar olmuyor ya. Olmuyor, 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 olmuyor. Yani olmazsa arkadaşlar part ikisini çekerim. Baksanıza ne kadar zor. Ben mi çok fazla zıplıyorum? Yoksa şöyle mi yapacağım? Yürüyeceğim. Allah! Olmuyor ya. Arkadaşlar çok sinirlenmeye başladım. İnanılmaz sinirliyim şu anda. Olmuyor ya. Çok delirdim arkadaşlar. Artık yerde toprak değil mezar var.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu bölümü geçip açacağım. Arkadaşlar şimdi geçtim orayı. Devam ediyorum. Hayır yani bir insan niye sandalye koyar onu böyle. Ya atladı, ben üstünde durur sanmıştım. O zaman üstten gideceğiz. Belli. Yani şuradan şurada gideceğim. Ya tutunmadı ya. Buradan gerçek hayatta biz düşsek ki yedi bin dokuz yüz kırk sekiz tane kemiğimiz kırılır. Ya atlıyor mu? Bak Allah'ım Allah'ım. Bak bak ileriye bak bak. Bir tane bile mezar yok ileride. Aa adamlar ta üstte çıkmış. Ya arkadaşlar bu video çok uzun oluyor. on dakika falan olunca artık part ikiye gideriz. Zaten bunu da uzun video olarak koyacağım. Shorts değil. Olmuyor ya. Birazcık dans edelim de keyfimiz yerimize yerine gelsin. Sana na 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 hana hutta kanya hutta dubushan han hui dabusha gon gada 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 han han hui dabusha gon tushi habda kanoshi da ama da gada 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 da u shu. Evet arkadaşlar, bu da bir Thanos'un şarkısı. Bilmeyenler, yani Thanos'u sevmiyorum normalde. Bir tek önceden Thanos sevdiğimde şarkısı aklımda kaldı. Yes! Geçtik. Şimdi yetişeceğiz onlara. Allah! <laughs> Çıktım düştüm. Çıktım eğildim düştüm. <laughs> Çok saçma bir şey oldu daha demin.
Ya ben niye zıplamak yerine yumruk atıyorum ya? Arkadaşlar sizler de bol bol beğeni atın. Ee, beğeni için atıyorum ben bunları. Yani sizin için de atıyorum. Sizi tanımak için, kendimi, yani bir fobim olsun için. Ya benim zaten fobim de YouTube videosu çekmek. Yani ama arada sırada yani böyle başka fobilerim de var. Onları mesela YouTube videosu çekmekten daha çok sevdiğim. Lan. Ne oldu Adem'in? Orada bir tuş var sanırım. O çok hızlı yapıyor insanı. Koşmasan bile. Bak bak ileride. Bak mezar yok. Yamuk gidiyor ya. Yamuk gidiyor ya. Yamuk gitmese ben çok iyi yaparım. Arkadaşlar dakika on olmuş. Şimdi burayı geçip uh. Hayır, yamuk gitti. Bu bölümü de bitirip e, part ikiye kalacağız. Ben şu eser kodunu kaydedeyim de kalsın. Uf, geçilmiyor ya. Çok zor. Arkadaşlar bu arada benim e, şeyim var. Böyle e, tanıdıklarım kişiler var. Onları da abone olmayı unutmayın. Mesela Erol abiye çok fazla abone olunuz. Sonra e, Ömer, Eymen ve Yusuf Emre'ye de abone olun. Bir de e, siz bilmezsiniz belki ama Prenses Aysma'nın Oyun Günlüğü diye bir tane kanal var. O kanalda bol bol abonelerinizi gönderme, abonelerinizi göndermeyi unutmayın. Ee, ama bana daha çok gönderin. En çok bana gönderin <laughs> arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ya da bu da son denemem olsun. Çünkü video fazla uzun olacak. Bazıları fazla uzun olan videoları izlemiyor. Pardon arkadaşlar, hızlanmaya basmayı unuttum. Konuşacağım diye. İşte fazla uzun olan videoları izlemiyorlar. Neden arkadaşlar? Adamlar o kadar emek gösteriyor. Siz neden izlemiyorsunuz? Uzun diyemiyor. Yani bence izlemelisiniz. Şimdi arkadaşlar ben burada bitireceğim. Ee, artık bir dahaki, yani like gelirse bir dahaki videoyu e, atarım. Gelmese de atarım sizin için. Ee, bay bay. Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Şimdi sizin için son bir dans yapacağız. Değil mi Abuzer? <laughs> Evet yapıyoruz. üç, iki, bir. Allah düşüyorduk. üç, iki, bir. Ya Allah Allah. Neyse biz de havada da yaparız dansını. <laughs> Evet arkadaşlar atlayacağım, havada dansımı yapacağım.
Boş ya günü. Çok iyi. Aferin Abuzer. Evet, Abuzer sizi çok sevdiğini söylüyor. Bakın bir daha söyle Abuzer bakalım. Bak. Hepinizi hepinizi çok seviyorum. Ama hepinizi çok seviyorum. Gördünüz mü? Ve arkadaşlar Abuzer size öpücük atıyor ve bay bay. Şimdi bekleyin. Abuzer size bir de diyor ki bay bay. Bay bay.